Büyük efsaneyi görür gibiyim, tarih dehlizinde yürür gibiyim. Eyvah heyecandan ölür gibiyim. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne Kırkpınar er meydanında. Eyvah heyecandan ölür gibiyim. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne Kırkpınar er meydanında. Davul sesli cazgır güreş okuyor, ter bulaşmış çimen yağ kokuyor. Davul sesli cazgır.
Büyük efsaneyi görür gibiyim, tarih dehlizinde yürür gibiyim. Eyvah heyecandan ölür gibiyim. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne Kırkpınar er meydanında. Eyvah heyecandan ölür gibiyim. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne Kırkpınar er meydanında. Davul sesli cazgır güreş okuyor, ter bulaşmış çimen yağ kokuyor. Davul sesli cazgır güreş okuyor, ter bulaşmış çimen yağ kokuyor. Altı yüzyıl Gerçek oluyor Edirne Kırkpınar er meydanında. Edirne Kırkpınar er meydanında.
Mensupları, değerli Edirneliler. Dört seneden beri Tarihi Kırkpınar'da beraberiz. İnşallah bu senede Tarihi Kırkpınar güreşlerimizi elimizden geldiği kadar güzel yapmaya çalışacağız. İnşallah kazasız, belasız, musibetsiz güzel bir Tarihi Kırkpınar daha geçiririz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, davul zurna ekibimize yakışan bir hediye. Zurna.
Bazı kentler vardır ki o kentlerin kendisi markadır. O kent için çok şey yapılmıştır. O kent marka olmuştur. İşte Edirne'mizde Selimiye'siyle, Kırkpınar'ıyla, köprüleriyle, nehirleriyle ve daha önemlisi insanıyla bir kent olarak marka olmuştur. Tabii kentlerin marka olması için de insan olması lazım. İnsansız Selimiye'nin hiçbir anlamı yoktur. İnsansız Kırkpınar'ın hiçbir değeri yoktur. Eğer Kırkpınar, Edirne'miz gibi, Selimiye, Edirne'miz gibi çağdaş, uygar, demokrat, hoşgörülü olmayan bir şehirde olsaydı değer kazanmazdı. Edirne'ye, Selimiye'ye, Kırkpınar'a, Arda'ya, Merice Nehri'ne hayat veren, can veren, değer veren sizlersiniz. Edirne halkının güzel insanlarıdır. Edirne halkının güzel insanlarınla Selimiye güzelleşiyor, Kırkpınar güzelleşiyor, Edirne güzelleşiyor. Sonuçta ben de bu güzel insanlara on dokuz yıldan bu yana onurla, şerefle belediye başkanlığı yapıyorum. Ne mutlu bana ki böyle güzel dost insanlarım var. Sizlerle onur duyuyorum. Edirne'mle onur duyuyorum. Selimiye ile Kırkpınar'la onur duyuyorum. Ne mutlu bana ki böyle bir şehirde yaşamaktan büyük şeref, onur duymaya devam ediyorum. Bu sene de Kırkpınar'ımızla beraber dört tane festival yaptık. Festivaller ard arda geliyor. Klarnet Festivali yaptık. beş Mayıs Kakava Şenliği'ni yaptık. Bando Ciğer Festivali yaptık. Şu an Kırkpınar'ı yapıyoruz. Edirne Festivaller şehri, Edirne Çağdaş Modern Kültür Şehri yapmaya çalışıyoruz. Ve yaparken de hep beraber yapmaya çalışıyoruz.
Bu Kırkpınar'ımızın da UNESCO'ya girmesi, Selimiye'nin UNESCO'ya girmesiyle Edirne'mizin dünya kenti olduğunu görmekten mutluluk duyuyorum. Edirne turist yağıyor. Japonlar, Amerikalılar, her ulusun insanları gelip Edirne'yi ziyarette bulunuyor. Ama Selimiye'ye de Kırkpınar'a değer katan Edirne'nin insanlarıdır. Eğer Edirne'nin insanlarının hoşgörüsü olmasa, dostluğu, sevecenliği olmasa ne Selimiye'nin değeri artar, ne Kırkpınar'ın değeri artar. Bütün, bütün işin temeli Edirne halkıdır. Siz güzel insanlarsınız ve ben sizinle gurur duyuyorum. Bu duygularla, bu duygularla, bu duygularla bu Kırkpınar'ımızın, festivalimizin hayırlı olmasını diliyorum. Siz güzel insanlara layık olmuşsak ne mutlu bize olduğunu düşünerek sizlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Hayır, siz duymadınız değerli konuklar. Başkanım diyor bunu açıp çalabilir miyim? İlk defa duyuyorum.
Alplerin, yiğitlerin Anadolu'nun kapılarını açmasıyla buraları yurt edindik. yedi yüz yıl önce de Anadolu'nun gazilerinin, akıncılarının Rumeli'yi, Rumeli'nin kapılarını açmalarıyla buraları vatan edindik. Sadece bir toprakta yaşamak, var olmak değil, her türlü varlık ve özelliğimizle buralara renk, ses ve şekil verdik. Ve bir kültürü, bir tarihi, medeniyeti buralarda yaşattık. İşte bu kültür değerlerinin en önemlilerinden bir tanesi de Kırkpınar'dır. Geleneksel pehlivan güreşleri, yağlı güreşleridir. Biliyoruz Kırkpınar'ın adı, şanı Edirne'yi de ülkemizi de aştı. Uluslararası bir değer ve varlık olarak UNESCO tarafından da tescil edildi. Ama biz sadece bir yağlı güreş olarak, pehlivan güreşleri etkinliği olarak kutlamıyoruz. İşte bugün açılışını yaptığımız bir kültür etkinliği, şenlik ve festival olarak da kutluyoruz. Ne kadar güzel bir etkinlik ve ne kadar değerli bir düşünce. Tüm kentimiz sınırlarımızı aşan katkılarla, Türkiye'nin her yerinden katılımlarla bu şenliği kutluyor ve sevincimizi paylaşıyoruz. Paylaştıkça sevincimizi çoğaltıyoruz.
Ben altı yüz elli birinci Kırkpınar Şenlikleri, güreşleri, etkinlikleri nice altı yüz elli birlere ulaşsın derken sağlık, esenlik ve mutluluk dilekleriyle, hayır ve uğur temennileriyle bugünlerimizin, bu festivallerimizin devam etmesini diliyor. Hepinize bu vesileyle saygılarımı